Esma-i Hüsna. Hazırlayan Nur Kösem. Seslendiren Nisan Kumru.
Merhabalar kıymetli dinleyenlerimiz. Bugünkü programımızda Esma-i Hüsna'dan, zatı mutlak gayb olan, kendisi her sırra erip sırrına erilemeyen, zatı görünmeyen anlamındaki El-Batın ismini tanımaya çalışacağız. Gizli olan, bir şeyin iç yüzüne ve bir kimsenin sırlarına vakıf olan, içte olan, görünmeyen manalarına gelen batın kelimesi, Allah'ın sıfatı olarak hakikati ve mahiyeti akılla idrak olunamayan, kemiyet ve keyfiyetle nitelenemeyen, zihnin tasavvur sınırlarına girmeyen, duygularla hissedilemeyen, gizli olan, her şeyin iç yüzünü ve sırlarını bilen, her şeye yakın olan demektir. Bu manaların yanı sıra, yaratılmışların hem gözlerinden hem de hayal dünyalarından gizlenmiş olan diye de tarif edilmiştir. Zira o, ne görme duyusuyla idrak edilebilir, ne de hayal ve rüya yoluyla görülebilir. Fakat o, her şeyin iç yüzünü en gizli saklısına varana dek görür. Batın, Allah'ın isimlerinden biri olarak Kur'an'da sadece Hadid suresinin 3. ayetinde evvel, ahir, zahir, batın tertibi içinde yer almıştır. Bu dört ismin ortak yanı ise Allah'ın kuşatılamazlığı ve kapsanamazlığıdır. Evvel ve ahir isimleri Yüce Allah'ın tüm zamanları kuşattığını, zahir ve batın isimleri de tüm mekanları kuşattığını ifade etmektedir. Bu meyanda El-Batın ismini tek olarak ele aldığımızda, hem maddi mekanlardaki enerjik ve ışınsal varlıkları, hem de manevi alemde manevi yer tutan nurani ve meleki varlıkları kuşattığını ifade eder. Kısacası batın ismi, görünen şeylerin görünmeyen tarafıyla, görünmeyen şeylerin ise her tarafıyla ilgili bir isimdir. Yine buna bağlı olarak her şeye bir dış takdir eden Allah'tır. Bir de iç takdir etmiş, dolayısıyla her yarattığına batınını takdir etmiştir. Örneğin madde zahir, içindeki enerji batındır. Göz zahir, görme batındır. Kulak zahir, işitme batındır. Beden zahir, ruh batındır. Eylem zahir, niyet batındır. İslam zahir, iman batındır.
Allah'ın zatını nitelendiren dört ismin belli bir tertip içinde sıralandığı Hadid suresindeki ayet, hem öncesiyle hem sonrasıyla kainata atıf yapan bir pasajın içinde yer almıştır. Surenin girişini oluşturan ilk altı ayet, göklerin ve yerin yaratılışı, kainatın her şeyiyle Allah'a ait oluşu, gece ve gündüzün uzatılıp kısaltılması, Allah'ın kalplerde gizli olanı bilmesi gibi konulara dairdir. Bu ifadelerde maddi ve manevi bütün varlıkların Allah'ın zahir ve batın isimlerinin tecellisine medar olduğunu gösterir. Batın isminin geçtiği bu bölümde özellikle bu isimle bağlantısı olan ayetler bulunmaktadır ki, burada geçen hakikatlerin sırrına insanlar hiçbir zaman eremez. Çünkü her şeyi hakkıyla bilen, her şeye gücü yeten yalnızca Yüce Allah'tır. Lokman suresinde geçen Allah açık ve gizli nimetlerini size bol bol ihsan etti mealindeki ayette Batın ismini gösterdiği gibi, Kaf suresindeki biz insana şah damarından daha yakınız ayetinde de Allah'ın her şeyin fevkinde olmasıyla birlikte her şeye her şeyden daha yakın olduğunu belirtmek suretiyle Batın isminin bir tecellisi olduğu beyan edilmiştir. Yarattıklarıyla zahir olan, zatıyla batın olan Allah'ım, sen her şeyin sırrına eren fakat sırrına erilemeyensin. Gözlerimize eşyanın zahirini gösterdiğin gibi, gönüllerimize de eşyanın hakikatini göster. Kıymetli dinleyenlerimiz, bugünkü programımızda zatı mutlak gaybolan, kendisi her sırra erip, sırrına erilemeyen, zatı görülemeyen anlamındaki Esma-i Hüsna'dan El-Batın ismini tanımaya çalıştık. Bir başka isimde buluşana kadar esen kalınız.
Esma-i Hüsna. Hazırlayan Nur Kösen. Seslendiren Nisan Kumru.